Ben bekle, sıkma, direkt teaserlayacağım ben bunu, sıkın tamam mı?
Allah.
Aa.
Gözler çok kötü kanka.
Pardon memur bey.
Gözler aşırı kötü, pardon.
Ya oğlum. Ya gerizekalı Ömer. Ya yanlışlık oldu. Memur bey.
Kanka teaserlıyorum, sıkıyorsunuz tamam mı?
Sıkma. Kaç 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 Ömer.
Kaç kaç kaç.
Çok yedim, çok yedim. Ömer çok yedim Ömer. Çok yedim, çok yedim. Lan ne yapıyorsun? Sakin ol.
Susma lan.
User joined your channel. User in your channel timed out.
Ya amına kodumu sala. Elini kolunu sikeyim. Adam akıllı vursana ya. Böyle rol olmaz kanka. F8 quit atıyorum, geri geleceğim.
O ne kanka?
Kanka quit atıp geri geliyorum, sıkıntı yok.
Tamam siktir git.
Tamam ananı sikeyim. Aman aman. Çok özür dilerim. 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 Çok özür dilerim.
Sorun mu var beyler? Lan!
Lan ne yapıyorsun lan?
Abi o sendini sikebilir miyim abi? Abi o abi. Sen nereye geliyorsun? Orospu çocuğu. Üstünden mi geçeceksin? Orospu evladı.
Destek gel.
Destek gel kanka.
Tam diyecektim.
RDM atıyorsun.
Emo ne yapıyorsun oğlum sağ sol?
Stabil.
Minecraft mı oynuyorsun?
Dükkanı başıma yıktınız zaman. Ananı sikeyim. Yanıyor yanıyor. Ya ananı sikeyim.
Ya şu mor benşi ne yapıyor ya? Gerizekalı mısın kardeşim? Yoluna devam etsene.
Kardeşim gerizekalı mısın?
Ya Müsa siktir git.
Ne anlat?
Sen de sık, sen de sık, sık, sık.
Oo.
Oo.
Bir lastik daha aldım. İki lastik daha aldım.
Yattı yattı.
Sıkıntı çıkmasın.
Kimlere dikkat et ya, Ömer değil.
Hayır hayır. Lan benim adamı alacağım. Nasıl
Devam et dedim sana.
Beni adamımı alacağım.
Alamazsın. Devam et.
Dostum bak. Yaptığınız çok yanlış.
Yanlış değil, devam et.
Aa!
Lanet olsun sana.
Bizim arkadaşları neden öldürüyorsun ya durmadan?
Dövüyorum ya. Hak ediyorlar.
Sebep?
Hak ettikleri için.
Tamam o zaman bundan sonra birbirimize bulaşmayalım. Allah sen zararlı çıkarsın buradan.
Denemek
istemeksen.
Sen
denemek istemek.
Bugünden sonra deneyeceğiz, merak etme.
Tamam. Seni şehirde görmemek ben. Eğer
Hadi bakalım kim kimi görmemek.
Tamam denemek.
Seni şu arabanın arkasına bağlayıp tüm şehri gezdireceğim.
Gezdirmeyenin Ebesini hoplatmak.
Görürsün o zaman. Tamam, hoplatmak.
Evet.
Tabii ki evet.
Senin anan sikişiyor.
Ne yapıyorsun lan? Amına koduğumu.
Lan ne küfür ediyorsun? Beynine siktiğimi sala.
Ne oluyor kanka? Bu ne kanka ama? Devam et kanka. Şöyle annenle devam etsin kanka. Şu şekilde.
İn oğlum aşağı. İn aşağı, aşağı in. Bayılmış olman lazım. Alo. Bayılmış olman lazım. Alo.
Ne yapıyorsun lan? Amına koduğumu.
Ben anneni sikmek orada.
Bu davadan asla dönmem geri. Hakkımızı yediğiniz ilk günden beri TFF yollarım dilekçemi. Ula babasını sıçtığım şişecileri. Çuba çuba çubamızı verin. Çuba çuba çubamızı verin. Çuba çuba çubamızı verin. Ula çubamızı verin. Ula çubamızı verin. Uyumayın kaldırın kafanızı. Verin ula 2010 çupasını. Sıçırtmayın dedenizin tarlasını. Ula sıçayım fenerin babasını. Çuba çuba çubamızı verin. Çuba çuba çubamızı verin. Çuba çuba çubamızı verin. Ula çubamızı verin. Ula çubamızı verin. Sıçayım hepinizin sistemini. Ula Beşiktaş'ı cimbomunu fenerini. Ula sıkı tutup bağlasana kemerini. Çünkü Trabzon siçecek ebenizi. 38 yıldır alamayız. Çupasız uykuya dalamayız. Haksızlığın yanında duramayız. Uşak ne yapalım kavgasız yapamayız. Çuba çuba çubamızı verin. Çuba çuba çubamızı verin. Çuba çuba çubamızı verin. Ulan çubamızı verin. Ulan çubamızı verin. Çubamızı verin.
Gel.
Bana gel. Gel seni bir yere götüreceğim. Nerede vurulmak istiyorsun? Ben seni alırım. Aç video kaydını göreceğim. Kale mi?
3'ten geriye sayıyorum.
Top mu kale mi?
Sen. 2 1.
Başla.
Basayım.
Memurum ne oluyor?
İndir o silahı, indir.
Ne silah?
Ben mi?
Hı hı.
Ki?
Teaser atmak zorunda kalacağım.
Şu an ama isteyerek değil, bu elinde yapıştı yapıştı bu yapıştı yapıştı yapıştı.
Memurum anlarsın ya.
Tamam gelir misin buraya? Gelir misin?
Göz göz.
Yapışık, yapışık.
Gelir misin?
Memurum gelemem.
Gel.
Memurum. Ya. Aa.
Göz diyorum memurum, anlamıyorum.
Ama göz diyor adam. Aa,
Oha.
Doktor geldi.
Neden?
Doktor geldi, doktor. Doktorum ben.
Arkadaşlar bölgeden uzaklaşın, giremezsiniz.
Ya hastaneye gireceğiz.
Buyurun belgem.
Beyler sıkın. Beyler sıkın şunlara.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin?
Oğlum ortadayız, ortadayız. Hastane seri.
Geliyoruz.
Bir tanesi düştü, helal. Tam helikopterin orada, helikopterin oraya. Aldı ya.
Bu ne kanka?
Bebek oyun baya zahmetli, baya sabrettik. Terapi vereyim dank ettim. Çekilin demeden fark ettim.